İnsanlık tarihinde en büyük ve en gizli deneylere imza atmış ülkelerden birisidir Nazi Almanyası. Yaptıkları ya da yapmaya çalıştıkları ile sürekli bulunduğu çağın ötesine geçmeyi amaçlayan, İkinci Dünya Savaşı'nda aldığı derin yarayı insanüstü teknoloji ve gelişmelerle kapatmaya çalışan bir ülkedir Nazi Almanyası. Boyut atlama, görünmezlik ya da zaman kaymaları üzerinde birçok deneye imza atmış, ilginç ve sıra dışı bilgiler, sonuçlar elde etmeye çalışmıştır. Peki bu gelişmiş teknolojiyi kimin yardımıyla yapmıştır? İkinci Dünya Savaşı ve sonrasında Nazi Almanyası'nda yapılan çalışmalar şunlardır. 7 Haziran 1945 tarihli New York Times gazetesinde haber şöyleydi. Uçan daireler gizli bir silahtır. Almanlar tarafından üretilmiş ve ülkenin batı sınırında ortaya çıkmıştır. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin verdiği bilgiye göre havada uçan gümüş balonlar görülmüştür. Hatta bunların bazıları neredeyse saydam yapıdadır ve çok parlaktır. Haberin medyada yer almasından sonra insanlar Almanya'nın bu garip nesneleri üretmeye başladığına ve hatta uzaylılarla iletişime geçtiğine inanır. UFO gözlemleri hızla artarken özellikle İskandinavya gökleri sık sık uçan nesneler tarafından ziyaret ediliyor, İskandinavya'da Alman garnizonları kurulmuş ve bunlar savaşın sonuna kadar bölgede kalmıştır. Nazi Almanyası ile ilgili olarak ortaya atılan ilk iddia o dönemin önemli Alman bilim insanı Dr. Schumann ile alakalı. İddiaya göre Dr. Schumann başkanlığında toplanan bir grup bilim insanı 1945 yılına kadar 17 adet disk şeklinde ve 11,5 metre çapında uçan daireler yapmıştır. Bu uçan daireler 84 test uçuşundan sonra Vral 1 adıyla uçmaya başlamışlardı. O dönemle ilgili ortaya atılan bir diğer iddia ise SS kuvvetleri tarafından yürütülen bir proje kapsamında üretilen uçan daireler olmuştur. Bu projeye göre 3 farklı tip UFO üretilmiştir. Birinci tip UFO'ya Haunebu 1 deniliyordu ve 25 metre çapındaydı. Bunlardan sadece 2 adet üretilmiş ve 52 deneme uçuşu yapılmıştı. İkinci tip UFO'ya ise Haunebu 2 idi ve 26,5 metre çapındaydı. Bunlardan 7 adet üretilmiş ve sadece 106 deneme uçuşu yapılmıştı. Üçüncü ve en büyük tip Haunebu 3 idi ve tam 71 metre çapında. Bundan daha yalnız bir tane üretilmiş ve 19 deneme uçuşu yapılmıştı. Almanya'nın bu tarz çalışmalar ve deneyler yapmasındaki asıl amacın ham madde kaynaklarının yetersizliğinden ötürü savaşı kaybettiğini düşünmesi ve eksikliği dünya dışından temin etme çabaları olduğu söylenir. Özellikle Mars üzerinde kurulacak bir koloni iddiaları hem o dönemde hem de halen geçerliliğini korumaktadır. Bu iddiaları iddia olmaktan çıkaran birkaç kaynak vardır.
Viking 1 uydusu 24 Temmuz 1976'da Mars'a inmesiyle dünyaya ilginç resimler göndermeye başladı. Bunlar arasında Kydonia bölgesinde bulunan ünlü insan yüzü ve bunun 15 kilometre uzağında bulunan piramitler, devasa şehir yıkıntıları da dikkat çekmişti. İnsan eliyle yapay olarak oluştuğu düşünülen bu yapıların nasıl oluştuğu ile alakalı ortaya atılan pek çok iddialar var. Kendi etrafında dönen bir uçan dairenin de etrafında dönen bir alan oluşur. Bu alan elektrikle yüklü. Nemli havada bir girdap oluşturur. Uzay gemisi havada salınım durumunda yeterli kadar kalırsa bu elektrogirdap alan yeni bağımsız kendisi enerji üreten bir alan oluşturur. Bu dönüş alanı enerji bağımsızlığı dolayısıyla devamlı olarak artan bir şekilde ürettiği enerjiyi aniden boşaltamayacağı için ışıküstü tesiri devreye girer ve bütün bunlar uzay zaman tekilliğinde dönmeye başlar. Bu şekilde bir zaman kayması yani zaman deliği oluşur ve uzay gemisi geçmiş zamana düşer. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler koruyucu elektromanyetik alan gücü olmadan bu dönen uzay zaman tekilliğinden canlı olarak yani herhangi bir hayati tehlikeye maruz kalmadan geçebilirler. Mars'ın güney kutbunda esrarengiz kare şeklinde duvara benzer buluntular görülmüştü. NASA bunlara İnka şehri adını vermişti. Nazilerin gelişmiş UFO'larından biri olan Haunbau 3 uzay gemisi bu konuyla alakalı. 19. test uçuşundan sonra Nisan 1945'in sonunda kutuptaki üsten havalanarak Mars'a doğru yola çıkmıştı. Belki de bu uzay gemisi 70 kişilik mürettebatı ile Mars'a yolculuk yapmış olabilir. Almanya'da ortaya çıkan yeni tarihi kaynaklar, Hitler'in savaşın son dönemlerinde UFO'lara benzeyen uçaklar geliştirdiğini ortaya koydu. Alman belgeseline göre 1943 yılında Naziler Avrupa'da üstünlüğünü korumaya devam ediyordu. Ancak farklı bölgelerde orduları gerilemeye başlamıştı. Bunun üzerine Hitler çareyi Poseidon 7 adı verdiği kanatsız uçaklar üretmekte buldu. Andrews adlı bir mühendisten çalınan planlarla hazırlanan prototip uçaklar radarlara yakalanmıyor ve kendi çevrelerinde dönerek hareket ediyordu. Hazırlanan 15 prototip uçağın görünüşü UFO'lara çok benziyordu. Hitler test uçuşları başarıyla sonuçlanınca bunları dostu İtalya lideri Mussolini'ye de tanıttı. Mussolini'nin silah danışmanlarından Romersa, Almanların UFO'sunu yuvarlaktı, çevresi tamamen camla kaplıydı, kenarlarında jet motorları vardı diyerek tarif ediyor.
Haziran 1937'de Hitler'in de aralarında bulunduğu Nazi ordusunun başta gelenleri birliklerinden özel olarak seçilmiş kuvvetleri ülke dışına yolladılar. Bu birliklerin görevi uzay ve uzaylılarla ilgili bilgi toplamaktı. Hatta araştırmalar sırasında Türkiye sınırları içinde Nuh'un gemisinin bulunduğu farz edilen Ağrı Dağı'na bile gittikleri söylenir. Ve orada bir UFO buldukları ve o UFO'nun Almanya'ya getirildiği ile ilgili bazı hikayeler bile var.